Panter dede, geldik.
Vezirköprü şaarine geldik. Lan orada dolanıyor zaten. Bak. Lan burada bir yazı var. Vezirköprü şaari niye yazmamışlar? Yanlış mı okuyor lan? Vezirköprü şaari yok.
Panter dede, hadi gidelim, motor gidiyormuş.
Vezirköprü şaarini aldık biz. İyi lan, yerde çamur değil. Bir de buralara Aygun fabrikası, organize sanayi yapsalar değil mi? Tadından yenmez lan.
Doğru diyorsun, doğru.
Mal pazarı ne yandaydı be? Değişti diyorlar.
Yalnız tarafında.
Ha, aferin.